Multiplayer'dan herkese merhaba. Yepyeni bir gündemle karşınızdayız. İlk haberimiz bir üçkağıt haberi. Electronic Arts'tan bir çalışan olduğu iddia edilen şahıs FIFA'da pahalı kartları satıyormuş insanlara. Bayağı yüksek miktarlarda, bu açığa çıktı kanıtlarıyla birlikte ve oyun dünyasının gündemine oturdu yine.
Ya bayağı şöyle rakamlar telaffuz ediliyor. yedi yüz elli bin euro arasında bir para karşılığında ikon kartları, bin altı yüz bin yedi yüz euro gibi fiyatlara da prime ikon kartları, ki bunlar hakikaten o kadar nadirdir ki YouTube'da işte birisine çıktığı zaman çılgınlar gibi tepindiği videoları görebilirsiniz. Hani o kadar kıymetli. Ve işte işin ilginç yanı şu. Hani adam hakikaten şey adrese siparişi, yani bir paketin içinden üç tane prime çıkartacak şekilde böyle bir hani belli ki E A'in çalışanlarının e, elinde hani bunu yapabilecek bir sistem de var. Arkada yapılmış ya da artık bir açık mı olmuşlar?
Yani güzel bir hizmet.
Evet, çok güzel bir hizmet. Gerçekten E A'in bunu düşünüp çalışanlarına sunmuş olması ya da neyi düşünüp çalışanlarına bunu sundu? Teknik olarak nasıl olabiliyor böyle bir şey? Hakikaten bir arka kapı mı bulunmuş, yoksa gerçekten de hani developerlar zaten hani developerların bir şeyler e, oyunun içerisine eklemesi zor bir şey değil de hani nasıl oluyor da işte bir E A çalışanı ya da bizzat developer'ın kendisi mi artık bunu satan, onu da bilemiyoruz. Ee, ama bunu yapabiliyor olmaları garip yani. Her şeye açık olabilirsiniz yani. Bu, bunu yapabilen adam her şeyi de yapabilir diyebilirim kısaca.
Tabii canım ya. İnsan sonuçta şimdi çoğumuza desen ki işte şu, bak şu odada bir tomar dolusu para var. Totalde ne kadar olduğunu bilmiyorum. Sana emanet. Ben gidip geliyorum desen çoğu insan bir şeyler alır yani, dener en azından.
İşte
Burada da aynı mantık var.
abi
Adam imkanını bulmuş, kullanmış. Tabii ki yanlış bir şey de bu neler neler yapılıyordur böyle haberimiz olmayan.
bur- buradaki işte buradaki mantıksızlık şu: E A neden bir odada para tutuyor? Anlatabiliyor muyum? Niye böyle bir araç var?
Ya bir odaya lafın gelişi diyorum da
Ya işte hayır yani o şeye nazaran hani yani niye böyle bir araç var? Hani e, oyunun içerisinde doğrudan doğruya futun içerisinde aktarılabilecek. E şahane. Gerçekten Knight Online'da seneler seneler evvel internet kafelerde G B'ler satılırdı. Yani Gold Bar satılırdı. Bunun bir kısmı legaldi ama illegal olan kısmı o Gold Bar'ların deliler gibi dupe'lanıp yani arttırılıp illegal biçimde satılıyor, satılabiliyor olmasıydı. Yani koskoca E A'in FIFA'sı Knight Online'a döndü. E, işin aslında e, özeti. Tabii şeyin de E A'in de bu konuyla alakalı bir açıklaması olmuş. Hani e, bu suçlamalarla alakalı e, biz de haberdarız diyor ki hani suçlama dedim gerçekten insanlar işte gerek görsel gerek video olarak hani gerek e, fotoğraf gerek video olarak e, pek çok farklı şeyler paylaşmışlar, kanıtlar paylaşmışlar. İşte E A'in de tabii kula- kulağına gidiyor. Bu konuyla alakalı da işte farkındayız, araştırıyoruz. Bunu tabii ki kabul edilebilecek bir şey değil falan diye e, böyle bir özür de dilemişler ama e, iş işten geçti. Yani e, bu noktadan sonra ne olacak, neler olacak önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama yani bilmiyorum, ben şahsen ekstradan microtransaction'la yani oyun içerisinde para ile hani fut puanıyla bir şey alan bir insan olsam ya da bu işin e-sporcusundan ve e-sporcusu falan olsam yani oturur düşünürüm yani ne oluyor bu oyunda artık diye.
Tatsız. Böyle.
Tabii canım, her türlü tatsız ya. Oradan senin kendi şahsi çıkarın ya da oynama tecrüben falan bir şey olmasa da sıkıntılı sonuçta. Adam kazanmaması gereken bir parayı kazanıyor orada illegal yollarla.
E, tabii. Aynen öyle. Ve yani inanılmaz saçma bir e, olay aslına bakarsan. Hiç yaşanmaması gereken bir şey ama oluyor maalesef. Ya, yeri gelmişken aslında yine bununla alakalı ya da kısmen e, FIFA'yı ve hani bütün loot box içeren oyunları ilgilendiren bir habere geçelim. Almanya e, içerisinde böyle loot box bulunduran oyunlara artı on sekiz damgası yapıştırmayı hani düşünen bir yasa tas- tasarısına hazırlan-, hazırlandığı söyleniyor. Yani bu tabii ki şey var. Yani artı on sekiz oyunlara da yine erişilemiyor mu? Bir şekilde erişiliyor vesaire falan ama en azından hani e, otoriterlerce de genel itibariyle e, bu loot box mevzusunun e, kumara yaklaştığının artık anlaşılmış ve kabul ediliyor olması, olmuş olması e, bir açıdan olumlu bir hareket olduğu için ve açıkçası bir önceki haberde, haberimizde bahsettiğimiz tarzda olaylara da hani e, illegal olaylara da gebe olmasından ötürü hani önem arz ediyor diye paylaşmak istedim. Yani daha evvel de başka bir şey yapılıyormuş rating olarak, yani başka bir şekilde e, sınıflandırılıyormuş.
Aslında bütün ülkeler böyle sınıflandırsa E A'nin de kafası rahatlayabilir. Sonuçta yasal olarak lisans almış gibi bir şey oluyor. Tamam madem öyle bakın artı on sekiz ama zaten oynayan oynayacak yani herkes biliyor.
Evet.
Çok özel bir yaptırım olmadığı sürece artı on sekiz sınıflandırsa bile yine oynayan oynayacak.
Tabii geçtiğimiz yıllar
Hem de kafası rahat olur adamların.
evet, çok çok daha sert e, önlemler alan mesela Belçika yanılmıyorsam bayağı, yani Belçika'da iki farklı versiyonu var gibi bir şey oldu FIFA'nın diye hatırlıyorum uygulamada. Yani içerisinde loot box alınabilen, yani microtransaction'lar alınabilen ve alınamayan versiyon gibi bir duruma gitmek durumunda, zorunda kaldılar diye hatırlıyorum. Bayağı yasaklanmıştı çünkü. Ama yasaklanmak ya yasaklamak çok da gerçekten iyi bir çözüm olmuyor. Bu bir tık daha e, net şey açısından bir çözüm olabilir. En azından ya buradaki e, o bu oyunun içerisinde İşte ya kumar var kardeşim e, şeyini oluşturabilmek adına. Ne derler onun adına? E, farkındalığını oluşturabilmek adına. Yasaklayınca problem ne oluyor? Madem kötü bir şey yasaklansın, ne kötülük var bunda diyebilirsiniz. E, bu sefer de yani işin farkında olan ve yine de oynamak olan ins- isteyen insanları da hani sınırlıyorsunuz. O yüzden hani bir tık e, problem. Zaten bu arada şey de var. E, Almanya'da hani bunun yasaklan-, yasaklanıyor demeyeyim de artı on sekiz e, sınırına çekiliyor olmasının sebebi yani şey yasasıyla beraber gençliği koruma kanunu gibi bir e, kanunun kapsamında alınmak istenen bir şey. Yani dert insanlara oyunu yasaklamak e, ya da buna kasıtlı olarak para vermek isteyenlere, oynamak isteyen insanlara e, kapatmak değil. Yani çocukları kumar ortamından uzak tutmaya çalışmak. O açıdan da ben açıkçası daha şey gördüm. Mantıklı bir hareket gördüm. Darısı da başımıza inşallah. Ne diyeyim? Yani dediğim gibi aslına bakarsanız erişmek isteyen gene her türlü erişiyor.
Evet.
Onun da farkındayım da e, bir adımın da atılması gerekiyor.
Evet, talep olduğu sürece önünü kesemez kimse.
Öyle tabii, orası öyle. Ama işte yani şey var. Yani benim evladım oynayamazdı şahsen. Yani neden? Çünkü sonuç itibariyle ben bilinçli bir ebeveyn olacağımı umuyorum. Yani <laughs>
Evet, bu videoyu yirmi sene sonra bir daha izleyelim.
Yani ya benden gizli saklı tabii bir şekilde.
O zaman tabii hala, hala olur mu aynı muhabbetler, FIFA'lar, fut kartları falan ama
O da tabii. O zamana kadar çoktan loot box'ın e, helvasını yemiş oluruz diye umuyorum ama işte dünya çok da öyle bir yana gitmiyor yani.
o zamanın çocukları anasını babasını satar belki yani. Hiç burada boş konuşuyoruz.
Değil mi? Benim çocuğum beni satmış. Ben de diyorum ki oynatmam yani loot box olan oyunu. O da şahane. Ee, pekala. Bununla beraber biliyorsunuz epey zamandır konuştuğumuz Microsoft'un Bethesda'yı satın alım e, süreci artık resmi olarak bürokratik işlemlerin de tamamlanmasıyla beraber hani e, yani yüzde yüz bitmiş diyebilir miyiz emin değilim ama yani çok daha resmi bir hale geldi.
Bitmiş artık.
Evet, değil mi? Herhalde aynen.
Hayırlı uğurlu olsun.
E, bunun da işte tabii duyurdular. Hani böyle bir şey falan video vesaire yapmışlar. E, ama o videodan vesaireden ziyade hani yine daha evvel konuştuğumuz bir takım konular tekrardan gündeme gelmiş. Ne gibi konular? Yani şey çok net bir biçimde söyleniyor. Game Pass'e Bethesda oyunları hani gelmeye devam edecek. Önümüzdeki günlerde de zaten yeni oyunlar, hatta önümüz yani hafta haftalar içerisinde, önümüzdeki haftalar içerisinde yeni oyunların ekleneceğini de hani net bir biçimde söylediler. Bununla beraber e, Bethesda'yı Microsoft'un satın almış olması demek direkt hani e, sadece artık Microsoft exclusive olacak demek değil bu. Sadece Windows veya e, Xbox e, konsollarda oynanabilecek, Windows platformunda ya da Xbox konsollarda oynanabilecek anlamına geliyor değil. E, dedikleri gibi e, Deathloop özelindeki ya da e, Ghostwire'dı değil mi? Bir de Ghostwire diye bir oyunları vardı. Ta-
Evet ya, önceden anlaşması olan oyunlar yine PlayStation'a gelecek tabii.
evet.
Ya sonrasında da böyle full keseceğini zannetmiyorum.
Gelmeye devam edecek.
Belli başlı oyunlar için zaten demişler bu özel anlaşma yapılacak diye.
Aynen.
İlk etapta da bildiğim kadarıyla Fallout dört ile Skyrim P C tarafına da gelecek. Konsolda erişilebiliyordu Game Pass'te ama P C Game Pass'te yoktu. O da gelecekmiş ilk etapta.
Evet, onlar da gelecektir. E, bu, bu tarz hani açıklamalar gelmiş oldu. Hayırlı olsun. Ne diyelim? Bakalım. Yani Game Pass'in elini çok güçlendiren bir mevzu bu sonuç itibariyle. Ama ona rağmen de işte dediğim gibi hani önümüzdeki zaman, yani günlerde, önümüzdeki yıllarda çıkacak olan her oyunun da bu arada e, exclusive olması gibi bir şey söz konusu değil. Orada da yine hani sadece söz verdikleri oyunlar değil, söz verdikleri oyunların dışındaki oyunlara da hani e, oyun oyun bakacaklar. Bunu herkese açmak mı daha mantıklı yoksa exclusive tutmak mı daha mantıklı diye bakıp öyle karar vereceklerini de söylemişler. Dolayısıyla önümüzdeki e, günlerde göreceğiz bakalım neler değişecek o tarafta.
Bir de sadece konsol özel olmadığı için yine tüketiciye yarıyor yani. Çünkü çoğu konsol kullanan insanın elinde bir şekilde bir P C de oluyor. E şimdi bu şey sistemleri de adını unuttum. Bulutlu oyun oynama sistemlerini de Türkiye'de hayata geçirirlerse ve başarılı olursa zaten iyice hepimiz rahatlayacağız. Çünkü çok iyi sistemli bir P C'miz olmasa bile orada da Game Pass aracılığıyla belli oyunları oynayabileceğiz.
Aynen.
Öyle bir artısı da olacak. Ya zaten şimdi PlayStation da artık oyunlarını yavaş yavaş P C'ye taşımaya başlıyor. Çünkü bir yandan bu markaların daha fazla kar etmesi de lazım. Masrafları artıyor ama ya kazançları o kadar da karşılamıyor her şeyi. Zaten konsol satışlarında çoğunlukla zarar ederek belli şeylere, risklere giriyorlar. İhtiyaçları da var paraya. Yani İleride biraz daha esnek olacak bence bu exclusive olaylar.
Evet. Ya zaten hani Sony de ufak ufak e, o yola giriyor gibi. Yani tabii daha evvel çıkardığı oyunlara P C'ye gelmesi söz konusu. Hani o tarafta o Microsoft kadar balıklama dalacağını zaten zannetmiyorduk ve dalmayacaktır da zaten. Ama e, o da bir gerçek gerçekten. Yani exclusive'le, e, exclusive tutarak edinilen kardan çok daha fazlasını açık bir e, ortama getirdiğiniz zaman oyunlarınızı kazanıyorsunuz. Daha fazlasını kazanıyorsunuz. Yani bu da bayağı olumlu oldu. Yani Microsoft'un ittire ittire getirdiği bir şey oldu, gösterdiği bir şey oldu belki. Hem hizmet, hizmet tabanlı e, sistemlerin hem de e, açık, e, pla-, yani pla-, her platforma açık olması mevzusu Microsoft'un birazcık ittire ittire gösterdiği bir şey oldu. Ve hepimizin de, daha doğrusu oyuncular olarak hepimizin de işine yarayacak olan, e, bir durum olacak diye tahmin de ediyoruz. Ben o yüzden de olumlu buluyorum.
Evet, önümüzdeki on sene bayağı bir şey değişecek bence bu tür sistemlerde. Ben bir haber daha ekleyeceğim, e, Xbox tarafına. Şimdi sadece Xbox Insider üyelerine, yani bu Xbox'ın işte çeşitli teknolojilerini, oyunlarını falan filan denettirdiği ayrı üyeler bunlar. Halktan da insanlar var içerisinde. Onlara denettirdiği bir yeni browser'ı var. Edge browser'ı Xbox konsollarına getirdi. Yani şu an sadece onlar deneyebiliyor. Ve, e, bu deneyenler Steam oyunlarını oynayabilmiş bu browser aracılığıyla Xbox konsoluna. Nasıl oynamışlar? E, bizim yakın zamanda ağzımızı yakan GeForce Now ve Stadia ile oynamışlar. Stadia ağzımızı yakmadı da GeForce Now yaktı. E, GeForce Now'ı kurduğun zaman burada browser üzerinden Xbox'ta direkt Steam kütüphanendeki ve Epic'teki de aynı zamanda Epic Store'daki oyunlarını konsolunda oynayabiliyorsun. Sadece şu an şey eksikmiş. Yani sadece böyle klavye mouse'la oynanan bir oyunu açtıysan onu desteklemiyormuş. Orada sıkıntıları varmış. Ama bu ileride düzeltilebilir. Yani şu aşamada Steam oyunlarını, Epic oyunlarını bir konsolda oynamak önemli bir artı. Tabii ek bir sisteme ihtiyaç duyuyorsun. Bizim, bizim ülkede özellikle şu an çok iyi bir artı değil. Ama en azından bir adım diyelim. İleride inşallah daha da gelişir ve ulaşılır olur bizim için de özellikle.
Yani, e, elinde Xbox olan bir kullanıcının ekstradan hani, e, P C'sinde oynadığı ya da oynamayı tercih ettiği ya da oynamak zorunda olduğu, e, oyunları hakikaten Xbox üzerinden de erişebiliyor olması mesela e, muazzam bir olay bence. Hani hiç beklemediğimizde bir ter- şey aslında.
Evet.
Ne derler onun adına, ad-, yani adım demeyeyim de benim aklıma gelmezdi aslında o Edge browser'dan girip GeForce Now'u kullanmak.
Ya tabii performanslarına falan da bakmak lazım o oyunların da.
Tabii.
Şimdi genelde hep şeyi konuşuyorduk ya, Xbox işte biraz daha böyle P C konsol karışımı gibi oluyor. İşte o yolda ilerliyor.
Evet.
P C oyuncularını bir şekilde tavlamaya çalışıyor falan filan. Orada en büyük sıkıntı ya sonuçta Steam diye bir şey var yani. Steam'deki oyunlar olmadan bir P C tecrübesine yakın bir konsol deneyiminden bahsetmek olmaz. Çünkü oyun kütüphanesi ne kadar Game Pass'te geniş olsa da bir Steam'in tadı başka, yani Steam'in sana sundukları başka.
Evet.
Ama eğer bunu da bünyesine katarsa ve bu işlerse o zaman bayağı işler değişir yani. Belki P C almazsın, hakikaten direkt Xbox alırsın.
Heh.
Yani şu ana kadar direkt o değildi.
İşte
Birçok şey sunmasına rağmen ama o yolda önemli bir adım bence.
Hala o, e, konsol oyuncuları arasında böyle rekabet konusu olan mevzu var ya, kim daha fazla sattı mevzusu vesaire. Microsoft ona bakmıyor artık diye hep konuştuk üzerine ama hani e, hatta böyle Xbox üzerinden, Xbox nezdinde e, özel bir Windows versiyonu, hani Windows on Lite falan gibi, yani aynı zamanda bir işletim sistemi çalıştırabilecek noktaya getirdikleri zaman hani şöyle düşünün, bir açarken Xbox'ı soruyor. Hani Xbox mı açmak istiyorsun yoksa Windows Lite mı? Atıyorum şu an adını. Açmak istiyorsun. Bayağı girip P C olarak kullanabildiğim noktaya gittikleri anda hani e, çok acayip şeyler olabilir. Gerçekten çok acayip şeyler olabilir ki zaten hani böyle e, işte kullanıcılar bir şekilde işte Edge üzerinden GeForce Now'a girmek gibi e, yollarla bir tık o dünyaya da yaklaştırıyor hani mevzuyu. Bu yani acayip ilginç bir yere götürebilir e, Xbox tarafını. O zaman işte gerçekten donanımın e, satışına da etkisi olacak olan bir şey olur. Ve açıkçası yani o fiyata kullanıp Windows kullanabileceğiniz bir P C'nin de olması, yani P C'nizin de olacağı e, anlayışı ben hani negatif bir yan göremiyorum kullanıcı açısından. Şimdi ilk etapta düşününce belki de vardır gerçi ama biraz daha düşünmek lazım.
Evet evet olumlu bakalım yani geliştikçe ilerledikçe göreceğiz. Var mı başka haberlerin?
Ee, şey dedin ya abi, Xbox tarafında hani Steam'e de girilebil- girilebiliyor GeForce Now üzerinden falan diye. Şimdi Steam'e de aslında bir yandan hani Forza Horizon dördü de getirdiler çok yakın zamanda ve ya Türkiye'ye inanılmaz özel bir fiyatla geldi. Ee, standart versiyonu doksan lira, en pahalı versiyonu yüz elli lira. Ee, aynı e, oyunun Microsoft Store'daki satış fiyatları işte en ucuzu üç yüz altmış da, e, üç yüz altmış liraydı da e, en pahalısı beş yüz liraydı falan gibi hatırlıyorum. Yani inanılmaz ucuz aslında baktığınızda. Game Pass'le oynamak hala daha mantıklı olabilir gerçi. Sıkıldığınızda diğer oyunlara da bakarsınız falan. O ayrı mevzu ama satın almak isteyen insan için de o doksan lira gayet uygun bir fiyat. Ama Steam'e girdiğinizde bu arada hala da e, kötü yorum yani aldığını görebilirsiniz. Karışık yorumları var. Oyun kötü olduğu için değil o. Ben de şaşırdım lan bu oyun neden hani karışık yorum alıyor diye. Sebebi şuymuş. Game Pass'le oynayan insanlar save'lerini e, Steam'e aktaramadıkları için e, yani öyle bir beklentisi olmuş insanların haklı olarak. Belki de Game Pass'ini kapatacak. Aylık ödemek istemiyor. Sadece Forza Horizon alacak. Steam'den almaya karar vermiş. Ama aldığında fark etmiş ki oyunda crossplay olmasına rağmen yani Xbox'takilerle e, Steam'den oynayanlar, Microsoft Store'dan oynayanlar vesaireden oynayanlar aynı e, serverlerde oynayabiliyorlar. Ama save'inizi aktaramıyorsunuz. Yani Game Pass'te öyle saatlerce oynadıysanız o save'e bye bye deyip ilk seviyeden başlamanız gerekiyor ki bunu Microsoft hesabında bağlantı yapıyor olmana rağmen çekemiyor olmasından ötürü ekstra da tepki görmüş. Düzelteceklerini umuyorum. Çünkü düzeltmezlerse yani oyuncular her türlü orada yor- olumsuz yorum bırakmakta haklılar bence. Çünkü yani hem beni Microsoft hesabıma sokuyorsun, bağlantı yaptırıyorsun hem de şeyi çekmiyorsun. Tamam, teknik olarak belki sıkıntısı vardır bilmem ne ama çöz kardeşim, ben mi çözeceğim onu e, diye de düşündürüyor. Ama her halükarda Forza Horizon dört gibi kaliteli bir yarış oyunu da Steam'de Türkiye'ye uygun fiyatıyla geldi. Bu uygun fiyat bu arada yurt dışında yok. yetmiş eurodan falan satıyorlar. Hani kötü yorumların İngilizcelerine bakarken şeyi gördüm. yetmiş euro çok fazla, kaç senelik oyun kardeşim falan yazmışlar. Ben şey böyle uzaktan baktım, ha yetmiş çokmuş hakikaten falan filan diye bakıyorum da doksan liraya satılıyor olması bizde inanılmaz e, şaşkınlık verici ki aynı şaşkınlığını da Gears beşte de yaşamıştık. Aynı olay Gears beşte de olmuştu. Yani Steam'de ucuzdu, Microsoft Store'da falan gene pahalıydı. Onu da eklemiş olayım. Bu kadar abi bendeki haberler.
Yani zaten Yani Steam falan olmasa şu an yine yüzde yüz P C'de korsan oyunculuğa devam ederdik.
Hepsini attım, rahatladım.
Bayağı o oranı düşürdü eskisine kıyasla.
Abi zaten yani son işte on on beş yılında oyuncunun, P C oyunculuğunun şey gerçeği görüldü. İyi hizmet ve iyi fiyatlandırmayla korsanın önüne, yani tabii ki geçemiyorsunuz tamamen. Hala da korsan kullanım var vesaire ama oranı eskiye nazaran geriliyor ve gerilemeye de devam edecek. Yeter ki iyi hizmet sunulmaya, iyi fiyattan sunulmaya devam etsin.
Aynen, bu hepsi için geçerli. Yani müzik dinleme servisleri, işte dizi film izleme servisleri.
Aynen.
Ha, güzel hizmet ve uygun bir fiyat varsa tabii ki de herkes orijinalini tercih ediyor. İnsanlar hani neden korsana yönelsin bu tür şeylerde?
Tabii canım. Bir de Türkiye özelinde Türkçe dil desteğiyle beraber bizim ekonomi de biraz toparlarsa daha da çok artar bizim orijinal kullanma oranımız. Çünkü insanlar da hani şeyle uğraşmak istemiyor. Aman nereden indireceğim? Virüs, virüs gelir mi? Crack'ini yapması var. Kırdılar mı? Bilmem ne. Ya kim uğraşacak? Kaç senesindeyiz arkadaşlar? İndireceksin, oynayacaksın. Bitti gitti. Pekala, başka bir haberin var mı?
Başka bir haberim yok.
Benim de yok. O zaman şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar.
O zaman defolup gidelim hadi.
<laughs> Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.